Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz.
Arkadaşlar, Doruk bugün Dark Riddle olacak ve Dark Riddle'ın bütün hareketlerini taklit edecek.
Ve de tabletimin yeni kılıfı.
Tabletinin yeni kılıfını da gösteriyor. Ve Dark Riddle Doruk şimdi karşınızda. Buyurun. Gelişine bakın. Tam Dark Riddle gelişi. Dur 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 dur. Onu iyi görüntüleyeyim. Evet. Tamam. <laughs> Devam et. Gidişe bakın. İşte bize dönerek de yap aynı hareketi. Evet. Devam et. Yürüyüşünü görelim. Oo, süper süper bir hareket. Yürüyüş yürüyüş %100 aynı. %100 aynı. Dark Riddle geldi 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 geldi. Harekete bak. <laughs> Devam et. Şimdi gidiyor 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 gidiyor. Hızlı hızlı geldi. Geldi. Dur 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 dur, göremiyorum onu. Tamam tamam tamam. Şimdi farklı bir şey istiyorum.
Neyse.
Polisi yapabilir misin oradaki?
Tamam.
Dur.
Burası bak kaldırım bu şey.
Tamam, orası kaldırım.
Tamam.
Polis nasıl yürüyor? İşte Dark Riddle'daki polisin yürüyüşünü görüyoruz. Dur, bekle bekle bekle. Bu hareket bu mu? Tamam. Şöyle bir de geri geri git. Oradan dolaş gel. Ters git. Ters yöne. Tamam.
Burada mı?
Yürü. Polis. Dark Riddle'ın polisi Doruk.
Bak Dark Riddle mesela sen şuraya kutu yaptın, eve giriyorsun, ben orasını gördüm.
Evet. Koştun. Bir de orada birisi bir şeyler satıyor. Onu bir yap.
Ve sen sildim dedim.
Hı.
Wow!
<laughs> Bir daha yap.
Wow!
Evet, bu Dark Riddle oyundaki bütün karakterleri yaptı Doruk. Sanırım bu kadar. Kapatıyoruz videomuzu. Ne söylemek istersin Doruk?
Bir de şunları göster.
Arkadaşlarına neyi göstereceksin?
Burada göstereyim.
Ortalık tabii ki oyuncaklarla dolu. Görüyorsunuz, bazı oyuncaklar dolu.
Kılıçlarımı göster.
Kılıçlarını gösterecek Doruk. Buyurun. Görün arkadaşlar.
Birinci kılıcımız bu.
Birinci kılıcı bu.
Takla kılıç.
Tahta kılıç, evet.
İkincisi bu biraz şekilde.
İkinci de bu.
Üçüncü bu.
Üçüncü daha uzunmuş.
Ve Doruk'un
Ay bir tek bu değil. Bu da var.
Evet. Bir de Doruk'a tabii ki çift kılıç yapacağız daha sonra.
Dördüncü. Bir de beşinci.
Bu da beşinci kılıçmış. Evet, şimdi kılıçlarımızı gördük. Dark Riddle oynadık. Aralardan, altlardan oyuncakları da gördük. Kapanışı Doruk yapsın. Evet Doruk, kapanışı bizim için yapar mısın?
Kafanı şöyle. Ama önce bunu kafana tak.
Yap kapanışı bizim için.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.
İşte Doruk'un
Bir de şunu.
bu hareketleriyle videomuza son veriyoruz.
Hadi bay bay.
Bay bay.